Uf. Ne lan burası böyle? Ne lan bura? Ne var lan içeride? Ha? Aa, aa, ananı, ananı, ananı. Aa, aa, o ne lan?
Lan korkma korkma.
Lan?
Benim benim.
Lan Bora, ulan.
Benim.
Ay.
Oğlum bu hepsi yeni Snapshot'ta geldi. Sana bugün bunları açıklayacağım.
Ha.
Bak arkamda gördüğün on iki V kırk A adlı snapshot. Şimdi bu bugün gelmi, bugünlerde bir gün geldi yani.
Dur tamam, sen cümle kuramıyorsun, bekle.
Evet, evet. Gece gece saat dörde geliyor çünkü.
Ee, on iki W kırk A çıktı. Bir dakika. Merhaba. Ha, merhaba two S Gaming izleyicileri. Bizim kafalar güzel. Gecenin bir yarısı oldu. on iki W kırk A snapshot'ını şimdi sizlere tanıtacağız.
Mantarlık.
İşte two S. Ee, bir parkur hazırladık ve parkura giriyoruz. Benim F P S'm sürekli sıfırlanıyor, böyle bir, bir şeyler oldu. Ee, şu gördüğünüz kafa olayları yeni geldi.
Şu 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 cobblestone wall'lar da yeni geldi.
Ha evet. Bu arada Bora'nın sesi laglı, umarım anlıyorsunuzdur. Ee, şu Bora'nın, bir dakika Bora.
Seninkisi de. Şurada bir tane değil.
Bora'nın üstündeki kıyafet, ee, yani leather.
Leather.
Ee, bunu siyaha boyadı Bora. Ve görünmezlik iksiri içti. Böyle özellikler geldi.
İleride ileride göstereceğiz zaten, var parkurda.
Ee, bu gördüğünüz zımbırtıları kafanıza giyip, e, o şekle bürünebiliyorsunuz. Bora giy abi kafana.
Dur.
Helmet kısmına giydiğinizde, yani şu şey yerine giydiğinizde,
Dur ben ben bulacağım onları şimdi.
hadi bakalım.
Ha. Dur. Bir dakika.
Hele şükür.
Mesela şu var. Steve kafası.
Evet, Steve kafası şu işte gördüğünüz.
Creeper var. Bununla milleti güzel korkutabilirsiniz. Skeleton'ı giydim. Bu yeni gelen Nether'da Skeleton. Yeni boss için.
Evet, oralara, oralara geleceğiz, oralara geleceğiz.
Bu da zombi abi.
Şimdi şu gördüğünüz resimler, e, bu bir zımbırtı gördüğünüz gibi üç boyut gibi böyle. Şöyle bir şey var. Buna sağ tıkladığınız zaman görüyorsunuz benim kılıcımın resmini alıyor.
Bir de sağ klikle çevirebiliyoruz onu.
Ha, onu bilmiyordum ben. Ha evet.
Öyle ya.
Ee, buradan geldiğimiz zaman şu gördüğünüz saksılar, bunlar önceden vardı. Bunları neydi?
En çok bana soru soracaksınız.
Evet evet, Erol Köse getirdi. Erol neydi lan o herifin? Erol Köse miydi o?
Oydu galiba.
Her neyse işte saksı olmayan adam getirdi Minecraft'ta. Ee, ha burada işte şu olay var. Sen mi varsın şu an üstünde?
Bunu evet ben bunu çözemedim ama nasıl yapıyoruz?
Bir dakika. Sen şu görünmezliğini bir yok et de. Sen kaçı çekil bir oradan, at şunu bir bana.
Ha. At, al. Çözmeye çalışacağız biz de tam bilmiyoruz nasıl yapılır. O öyle bir görevi var mıdır falan.
Hı. Nereye attın sen şu şeyi?
İçeride.
Ee, Ha bak şöyle tuttukça bak sağ klik yaptıkça ilerliyor abi hayvan.
Ha.
Bak kıralım mesela şurayı. Bak bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Ha. Böyle ilerliyor.
Anladım.
Öldü. Da.
Artık saddle'ı ge saddle'ı geri alabiliyoruz galiba. Bok yoluna gitmiyor.
Ee, şu gördüğünüz tahta şeyler, butonlar.
Pressure plate'ler.
Daha önceden geldi. Bunlar da biz yine de şey yapıyoruz. Ha Bora gel, burada senin okçuluk şeyin var.
Bir dakika.
Bu arada üstüne üstüne bir şeyler giy de görünmez olma.
Ee, dur. Sen bir game mode'dan çık da bak. Artık abi sağ klikle vur gel. Sağ klikle basmaya çalış. Basılmıyor. Sadece kırılıyor.
Ha evet.
O özellik yeni. Sol klikle. Bu pressure plate'leri bu şeyleri, butonları şeyle açabiliyorsunuz. Adventure map'ler için güzel. Bowl'la vurarak.
Ee, burada yeni yemekler var.
Alo. Evet, burada yeni yemekler var.
Haydi. Ha. Ee, görüyorsunuz işte poisonous sanırım zehirli. İşte e, pişmiş. İşte patates. Şey, bal kabağı turtası. Altın havuç. Havuç falan filan. Burada ne var? Ha burada Bora'nın muhteşem kıyafetleri var işte.
Burada zırhlar var.
Ha, bunlara şey yapılabiliyor.
Dur dur. En en muhteşem setimi alıyorum abi. Bu.
Ha Hulk. <laughs>
Al.
Çok iyi ya. Ve skin'i olmayanlar için birebir olacak bu.
Ee,
Aa buradaki herif gitmiş ya. Tekrar şey yapsana.
aa. Burada bir tane piçimiz vardı bizim de.
Şimdi yeni bir şey geldi. Witch. Ee, bu witchler bu bataklık biyomlarında doğuyor.
Evleri de var.
Evet evleri de var böyle mantar. Lan lan ananı avradın senin. Şerefsiz.
Poison mı atıyor?
Evet.
Glowstone'la Spider Eye düşürdü. Değişiyor ya. Az önce de Redstone.
Böyle, böyle olayları var abi. Burada ne vardı?
Orada Wither Skeleton bulmaya çalıştım da bulamadım. O yüzden
Ha, burada bir şey var Bora. Bura, bunu bir şey yapalım, bir izah et. Ben de bilmiyorum.
bu o, bu beacon denen şey abi. Bak aç bir şunu. Açtın mı sağ klikle?
Nasıl açılıyor ya? Of, ben sıkıştım. Bir dakika. Sıkıştım kaldım ben buraya. Ha evet, açtım.
Bir tane diamond koy bak. Diamond atıyorum. Sağda diamond var.
Nereye koyayım? Koydum.
Down de sana hız gelecek. Yani o kadar bilmiyorum ben de tam. Bu kadar yapabildim. Özellik ekliyorsun işte.
Evet, biraz hızlan hızlandım.
Potion gelip buraya buna, bunun yanında durarak galiba evet böyle iterek kendinizi yeniden doldurabiliyorsunuz o gücünüzü. Yani iyi. Ege.
Heh.
Bu bitti mi abi sence?
Bir dakika. Ben bunun tepesinde Wither var zannediyordum.
Yok.
Şu Wither Skeleton. Ben Bora'nın ne yapmaya çalıştığını anlayamadım açıkçası.
Bu spawnlama şey abi. Videonun sonunda gösteririz. Hatta spawnlarım da buranın amına koyar.
Hayır, dışarıda bir yerde spawnlarız.
Evet abi bu yeni itemler var.
Burada ha Nether, Nether Star ne ya?
Invisibility. İşte şu e, beacon'ı yapmaya yarıyor. Bunun adı beacon bu arada.
Nether Star nasıl bulunuyor?
Wither'ı keserek.
Ha. Ha, empty map. Ha, boş şey. Boş harita, tamam.
E, nasıl açıyorsun?
E, sağ tıkladığında doluyor işte, yani bir farkı yok.
Ha,
Night Vision Potion'ı bir şey yap abi, akşam yap.
burası aydınlık olduğu için bir şey.
Gördüğünüz gibi ışıl ışıl şu an. Bir dakika, ben şuradan bir çıkayım. Şu an gökyüzü ışıl ışıl abi. Harika bir görüntü.
Ha.
Evet, baya güzel.
Ya.
Hatta şöyle bir S S alacağım. Thumbnail yapacağım. Gerçekten güzel bir görüntü.
Oo, güzel oluyormuş harbiden.
Ee, nerede kalmıştık?
Beacon bir de çük gibi yükseliyor böyle. Dikkatinizi çekerse.
Görünmezlik potion'ını gördünüz zaten. Bora sen şunları açıkla. Ne bunlar? Bir şeyler yaptın.
Ya işte şu sol klik meselesini anlatıyordum. Hiçbir şekilde sağ hiçbir şekilde sol klikle vuramıyor, şey yapamıyorsunuz.
Ha. Aslında Minecraft'ın bir dört update'ini çok kötülememize rağmen hoşumuza gitti.
Ay. Evet yani şu beacon eskiden daha kolaydı. O yüzden ben kötü diyordum.
Bora şu Wither, Wither, e, şey o iskelet zımbırtıyı da şurada bir yerde bir şey yapalım da.
Bir de e, şeyi biterken Night Vision etraf kararıp aydınlanıyor.
O Bora Bora Bora, Bora beni şey yapman lazım hemen. Kreatife alman lazım.
Ya bu video biraz acemice oldu ama özür dileriz. İlk defa böyle bir şey videosu çekiyoruz değil mi?
Ya o, ondan ziyade şey, e, bence daha iyi oldu. En azından böyle hep birlikte öğrenmiş gibi oluyoruz.
Evet.
Daha bir doğal, daha bir samimi oluyor.
Gel abi. Bir tane Wither öldürelim bence bir de.
Bora o tarafa çok gitme abi bence. Ner- neredesin sen?
Yok. Gel gel.
Ha oradasın. Ya çok şey yapma. Canlandır abi şu Wither boss'u.
Sen de bir tane al. Kafa attım, sen canlandır.
Hay bu kadar büyütülecek ne var yani?
Bu abi ilk başta böyle canını topluyor, fulluyor.
E, dövemiyor muyuz bunu?
İlk başta dövemiyorsun. Şimdi ağzını açmaya başladı.
Oo cidden dediğin kadar varmış.
Bunun en güzel çözümü yine bow.
Şöyle sıçacağız abi ağzına. Nasıl şerefsiz? Bunu Survival'da yenebilen var mıdır ya?
Var abi. Bir de abi vuramıyoruz şu anda nedense.
Ya neyse o uça dursun, siktir et. Biz alanımıza gidelim. Gelmez herhalde.
Herhalde gelmez canım.
Ha, çünkü gelirse buraların ağzına sıçar da.
Mal mal takılsın orada, boşver. Aa, ben de onun ağzını sıçarım. Bir creeper patlatmışım bu arada. Spoiler verme, alt tarafı.
Heh.
Hmm, burada bir şey kaldı mı?
Öyle yani. Ha şey var.
Neyse Bora.
Dur dur. Envanter özelliklerini söylesem işte bir, ikiye, üçe basınca ki.
Ha mesela bak şunun üstüne geliyorsunuz. Şu hani klavyemizde bir, iki, üç, dört, beş falan var ya. Mesela şuna bastım. üç yaptım. dört, beş, bir. Yani bak mesela birde şu an grass block var ya bak. Bak gördün mü? ikide carrot var. Bak nasıl? Görüyor musunuz? Böyle bir olay geldi. Neyse Bora sağ ol ya bana anlattığın için bunları. Öğrendik birlikte.
Önemli bir, bir şey daha var.
Rahibe Koyun Terasa. Rahibe Koyun Terasa. Aa, aa, gelme, gelme, gelme. Büyüksün. Efendim, efendim. Vurma, vurma ona. Ona vurma. Ona vurma. Oo. İzninizle yüce Rahibe Koyun Terasa. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz subscribe ve like butonlarına basmayı unutmayın. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Öptüm.